Evet arkadaşlar, baharın müjdecisi. Bakar mısınız şeftalime nasıl güzel e, çiçek açmış. İşte ilkbaharın geldiği çok daha e, belli oldu. Çok güzel oldu. Şuraya bakın. Bütün ağaçlarımız açtı. Her yerimiz yemyeşil oldu. Bakın. Şöyle her tarafımız yeşillendi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Size böyle e, bahçemi de göstereyim. Bakın. E, böyle marullar, e, soğanlar, baklalar hepsi bir yerde, ıspanaklar. Ben böyle çok seviyorum arkadaşlar. Karışık ekiyorum. Bahçede hepsinden olmasını istiyorum. Orada uzun olan marullarım var ama onları daha yeni ektim. Şöyle ıspanaklarım çok güzel oldu. Ama tabii ki otlar da ıspanaklarla beraber onlar da büyüyor. Bugün öyle bahçeye geçtim arkadaşlar. Ee, bugün Ramazan'ın yirmi yedisi. Ee, bugün kandil. Ee, Kadir Gecesi yani. Ay yirmi yedisi bugün. Oruçlarımızın da yirmi yedisi. Burada bir sıra daha marulum var. Bunlar çok oldu ekim ama arkadaşlar hava soğuk olduğu için büyümediler. Şimdi artık yavaş yavaş canlanmaya başladı onlar da. Toprak bizim veli nimetimiz arkadaşlar. Toprakta e, biz eşelenmeden <laughs> yapamıyoruz. Ya ben bilmiyorum, ben topraksız duramıyorum yani ekmeden. E, bu bahçe aslında bizim kendimizin bile değil ama e, sorup öğrendik sahibine. Bize ekmeye izin verdi. Allah razı olsun. Bizi böyle ufak tefek her şeyi ekmeye çalışıyor. Şurada sarımsaklarım var ama yine hastalandı sarımsaklarım. Evet arkadaşlar, benim bahçem böyle. Sizin bahçeleriniz nasıl? Ee, yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Ee, kanalıma da abone olup izleyip beğeni yapmayı unutmazsanız da sevinirim. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, burada da nanelerim var. Böyle kocaman bir nane bahçesi var. Bunlar kendi kendine çoğaldı arkadaşlar. Böyle iki dal nane vardı. E, yazın bahçeyi sularken arada onlara da su tutuyoruz biz. O yüzden böyle büyüyüp bu gösterdiğim her yer nane arkadaşlar. Şöyle çoğaldı. Nane çok çok büyüyen, çoğalan bir bitki. Bahçemin kalan yeri daha boş. Daha kazmadık, otunu temizlemedik. Evet, bir, bir gün biz de bunun otunu temizleyip artık ekmeye başlayacağız. Şuraya kazdık biraz. Buraya patates ekeceğim. Öyle.